Bu seferki misafirlerimiz Kocaeli'nden. Vallahi o kadar güzel şeyler söylediler ki yani ne diyeyim. Ya hayran kaldım vallahi. Yüz, yüz, yüz bin lira borçluymuşum ama canları sağ olsun vallahi yani.
Bülent Bey. Bülent Bey evde oturup keyif yaptığımız zaman tam pik noktaya geldiği zaman internetten diyoruz bir e, e, çiğ köftemizi yoğuruyoruz, mangalımızı yapıyoruz, rakımızı içiyoruz.
Allah aşkına hepsini anlat. Bana anlattığın gibi çiğ köfte, mil köfte, puş.
Tam böyle neşeye geldiğimiz zaman Bülent Çelik'i açın da bir neşemiz yerine gelsin diyoruz. Bülent Bey bana yüz bin lira borçlusun.
Ya, senin canın sağ olsun abi.
Aynen.
Seninki de.
Aha geldi bak.
Ha, oo, hadi bakalım.
Pırasa sapı değil değil mi?
Pırasa sapı değil, fark etmez.
Yani olması lazım. <laughs> O Antalya'da fark etmez.
Ali abi nerede?
Antalya'da da bizim şey burada. Ahmet abi. Milli, milli felaket Ahmet abi burada işte.
Neyse artık bir de neyse Ali abi de burada şimdi. İzmit'te Ali abi de burada şimdi.
Ha, o da burada.
<laughs> Ben bu.
Ha, sen de Ali.
Ee,
He.
Evet.
Ali ve Ayşe. Hadi bakalım. Umarım şansınızla gelmişsinizdir de güzel bir şeyler alırız ya.
İnşallah ya.
İnşallah hadi bakalım.
Ve oğlu Fethi. Ben de oğlu en büyük oğlan.
Fethi, orada da mısın? Orada mısın Fethi yoksa sen
Burada bu.
Burada burada.
burada mısın?
Fethi burada.
Buradayım ben.
Sen buradasın. Burası güzel yer ya.
Fethi şeyde çalışıyor. Neydi oranın adı?
Paşa.
Paşa'da çalışıyor.
Tamam. Kıbrıs güzel yer ya. Ben Kıbrıs'ı çok seviyorum.
Vatandaşız biz Bülent.
Bunları hiç videoda bahsetme.
Ha.
Yasak.
İleride o zaman emeklilikte buradasınız siz de.
Ha, evet.
İnşallah aynen.
Emeklilik yerimiz burası.
Bu ne, bonus bitti mi ya? Hiçbir şey vermedi herhalde bonus.
Aynen vermedi.
Fark etmez Bülent.
Fark etmez.
Fark etmez Ali abi.
<laughs>
<chuckles>
Vallahi iyi ki, iyi ki bu kanalı açmışım. İyi ki bu kanal vasıtasıyla sizlerle tanıştım.
Ya bence var ya Bülent.
O kadar mutlu oluyorum ki böyle yani çok.
Bence var ya Bülent. Viva servet harcasa böyle bir reklam yapamaz.
Evet ya o başka bir tarafı da. Ben çok mutluyum.
Ciddi söylüyorum.
Yo doğru abi.
He.
Doğru abi. Kesinlikle haklısın ama ben de çok keyif alıyorum. Bak sizin gibi değerli insanlarla tanışmak beni acayip mutlu ediyor ya.
Ya Bülent, yurt dışından seni izleyen, bizler yurt içinden seni izliyoruz. Yani var ya.
Ya günlük yetmiş bin kişi falan izliyor. Acayip bir şey oldu ya. Çok.
Evet.
sekiz milyonu geçti, dokuz milyon görüntülemeye geldi. Hadi bakalım.
Geçen geldik, seni göremedik biz.
Ha,
İki gün önce.
ev var mı burada yoksa?
Var var. Burada Girne'de var ya.
Çok güzel.
Kaşgar'da evimiz var işte.
Ha, Kaşgar'da, biz de Kaşgar'da oturuyoruz.
Ee, benim ev orada. Kızım da burada tıp okuyor.
O maşallah çok güzel ya. Darısı benimkilerin başına.
Amin inşallah. Evi getirdin sen.
E, burada zaten yirmi üç senedir burada.
Ee, burada. O olsa
Bizimkiler, bizimkiler Çınarcık'ta. Annem babam Çınarcık'ta.
Yalova Çınarcık'ta.
Yalova Çınarcık.
He.
Bizim orada yazlığımız var.
E biz, bizim de yazdık Armutlu'da, Esenköy'de.
Ciddi mi?
Esenköy'de.
Esenköy. Bizim Çınarcık girişte Özenler sitesi var orada.
Evet. Benim ben e, benim benzinlik de Orhangaz'da. İstasyon var benim, akaryakıt istasyonu.
Aa, çok iyi.
Ben de İzmit'te galericiyim Bülent.
Ayşem hadi Bülent.
İyi yap, iyi yapmışsınız ya. Bak ne güzel çocukları ke- kesmiyorum vallahi.
Hadi Bülent Bey videonu, videonu da çekiyor.
Yani düşün. Ayşem devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Güzel bir ekran alalım da. Bu muhabbet de güzel.
Hadi bakalım aynen.
En güzel. Buradan evde almış olman güzel. Kızı tıpta okutman güzel.
Hanım Kıbrıslı.
Diğeri burada
Eşim Kıbrıslı.
e, Kıbrıslara yasak girmek. Ha, çıkartalım yengeyi dışarı.
Çift kimlikli.
T C kimliğiyle giriyorum, bir şey değil.
Biraz, birazdan çıkartırız.
Fark etmez Ali abi. <laughs> Fransa sapı değil.
<laughs> Aynen, aynen öyle. Arkasında Ali var yani.
Evet.
Doğru mu Ali abi?
Aynen abi.
Yani. <laughs>
Aferin. Allah ağız neşenizi bozmasın da.
Amin. Amin inşallah.
Amin.
Ha, majörü aldı biri.
Aldı mı?
Majör ses geldi. Ben bir onu mu çekeyim? Bir de onu çekeyim.
Ha, bir şey ya, tamam tamam.
Bir de bir de oraya gideyim. Ben majörü çekeyim.
Majörü aldılar aynen.
Evet şöyle.
Aha Bülent geldi bak.
Ha nereye gitti majör?
Oo, majör orada.
Majör gitti mi de? Aa, majör. Siz mi aldınız majörü?
Efendim? Ben aldım.
Majörü siz mi aldınız? Güle güle harcayın o zaman.
<laughs>
Buraya kadar geldik. Yani oynuyorsunuz ama mecbur devam edeceğiz o zaman biraz daha. Biz böyle çekelim biraz o zaman.
Tabii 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 yapacak bir şey yok. Aynen.
Bakman gerekiyor canım.
Devam edeyim mi?
Oy, oynaman lazım tabii ki.
Devam.
Arka tarafta çekim yapıyordum. Majörü duyunca ayak bu pırasa sapı değil yani.
Free'ye denk geldiniz, çekin.
Boşuna gelmedik. <laughs>
Gel biraz daha. Kaybolması lazım.
Hadi bakalım.
Tamam gel.
İnşallah baba.
Ne olur güzel başla. Bil gel.
Çekime layık bir şey olsun.
Çok çok devam.
Aynen öyle. Olacağı majörü çekemedik ama şundan bir majör kadar bir şey alalım yani.
Daha demin yüz liraya, yüz liraya kırk bin lira verdim ona free'de.
Ben şaşırdım zaten ona. Bir anda geldim. İlk başta sizi beş binde bıraktım çünkü ben.
Şu an çok güzel verebilir yani.
Şu an titreyebilir.
Evet şu an versin.
Ama bir titre ya. Çok güzel.
Bir tane daha olaydı.
Harika. Kadına geldik lan. Ne olur be. Ne olur be.
Oo, muhteşem vallahi çok güzel bir ekran alabiliriz.
Titresin be. Titre ya.
Titremesi lazım.
Ya bir kere titre ya.
Hayır. Bir kere. Çok değil.
Oo çok iyi, bu da çok iyi.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Bak. Helal sana.
İyi çıkar.
Süper süper, daha ne olsun.
Bonus fırtınası çekilişimize tüm hızıyla devam ediyoruz.
Şansınız bol olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ödülümüz iki bin T L.
Daha büyüğü en üst yakalarsanız görüşürüz.
Devam edin biz.
Aa yine verdi, süper ya, devam edelim.
iki bin T L'lik kutumuzla devam ediyoruz.
Ama bu hafta var ya burası rekorlar kırdı ya.
Öyle mi? Bu makine.
dokuz, dokuz defa grant verdi. dokuz defa dört yüz beş yüz binleri falan verdi.
Ben normalde Royal'e gidiyordum da şunu görünce bir deneyeyim dedim yani.
Yo iyi yap. Artık zor, artık buradan zor bırakırım seni yani.
Arkadaşım atılan biletleri iyice karıştırıyor.
Aynen eyvallah.
Başka bir yere gönderirim.
Bir bilet rica ediyoruz.
Bu free boş belli.
Ödülümüz iki bin T L.
Titremezse bir şey olmaz bundan.
Yok yok. Daha titremez zaten de. Tadında olsa.
Kuştan önce titremiyor.
iki bin T L ödülü sahibi Açelya Durmuş. Sayın Açelya Durmuş oyuncu kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz.
Lütfen be.
Misafirimizi tebrik ediyoruz.
Yaparsın ya.
Kendisi salon içerisinde.
Yok yok, makine güzel makineye denk gelmişsin.
iki bin T L ödülü sahibi.
Şansın bol olsun.
Vallahi ya.
Görüşmek
Sağ ol.
Çekilişimiz her saat
Çok sağ ol.
üzere kardeşim.
başı.